Alo. Buyurun. Joe Biden mi arıyor? Tabii yavrum, görüşelim. Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Alo. Buyur, buyur, buyur Joe Biden abi. Buyur abi. Küfür mü? Yok abi, ben küfür etmedim abi. Yok Biden abi. Ben küfür müfür etmedim abi. Videoyu izledin. Benim videomu izledin. Abone olaydın abi ya. Yok abi, ben küfür etmedim abi. Niye küfür edeyim abi? Canım Biden abi, Joe abi. Ben küfür etmedim abi. İt mi demişim? Yok Biden abi, sen onu yanlış anladın abi, öyle değil o. Hani ben şey yaptım, o şey abi, o İngilizce düşünüp yani Türkçe söylüyorsun yani, bu hani it is a, hani it is a Red Sea gibi var ya Biden abi, İngilizce hani sizde it, yani cansız varlıklar. He abi. He abi, sen yanlış tercüme etmişler abi. Ben niye küfür edeyim abi? Ben it demedim abi, yanlış anlamışsın. İngilizce düşündüm, Türkçe söyledim abi. İt var ya sizde, onu dedim abi. He abi. He Biden abi. Tamam abi. Tamam abi. Ben demokratım abi. He. He abi. Atatürkçüyüm ben. He. Kemalistim. He. He Biden abi. He abi. Ya o şey var ya Biden abi, o sizin hani Dumlupınar'da, Adapazarı'nda İzmir'e dökülürken arkanızdan hani atılan o mermiler var ya Biden abi. He. Onlar biz taşıdık oradan Biden abi. Nasıl mı? He. Ruslardan aldık. Öküz arabalarıyla oradan Ankara'ya götürdük Biden abi. He. Onları biz attık size. He, biz taşıdık Biden abi. He. He. Tabii Biden abi, o Karadeniz'e giremiyorsunuz ya siz. O Montreux Anlaşması var Biden abi. Ya onu da biz yaptık rahmetli. Paşa yaptı. Paşa yaptı. Onu da biz yaptık. He Biden abi. Cumhuriyetimiz kurduk Biden abi. Öküz arabalarına ne zorluklarla kurduk o Cumhuriyeti Biden abi. Öyle kolayına vermeyiz Biden. He. Hatay, he Biden abi. Hatay'ı da biz aldık. He. O bugün iple tutuyorsunuz ya Akdeniz'e doğru uçtan. Hatay, onu da biz yaptık Biden abi. Tabii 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 tabii.
Tabii Kıbrıs'ı da Biden abi. Kıbrıs'ta bizim rahmetli Ecevit Biden abi. He. He. O sizin şey uyuşturucu yasağı, afyon yasağınızı da biz yaptık Biden abi. Tabii. 2002'de tabii Biden abi mal gibi kalmıştınız ya İskenderun'da. Onu da biz yaptık Biden abi. Ha, Bismillah. Biden abi, estağfurullah, hamdolsun. Biden abi yok, ben AK Partiliyim Biden abi. He, ben dinciyim Bismillahirrahmanirrahim. He Biden abi he. Tabii Biden abi tabii. Yaparız Biden abi he. Tabii. Yok Biden abi biz bunları şimdi bu şey hukuk reformu diye bir şey şimdi çıkarttık, bunları uyutuyoruz Biden abi. Biz İmamoğlu bugün hallettik. Tabii Biden abi tabii Kemal Bey'e Kılıçdaroğlu'nu da ona da açtık daha Biden. Tabii Biden abi tabii Biden abi biz bunları komünistleri temizleyeceğiz Biden abi. Bunlar Ruslarla işbirliği yapıyorlar ya. Bunlar tabii. Tabii Biden abi. Bunların hepsini temizleyeceğiz Biden abi. Şimdi bir hukuk reformu diye bir şey uydurduk. Bunları torbaladık biz kandırdık Biden abi. Tabii. Osman Kavala. Tabii Biden abi biz onu ne kadar yetiştiririz sana. Biz bir formül bulur onu arkadaşlar. FETÖ'cüleri çıkaracağız, CHP'lerin hepsini koyacağız içeriye. Tabii başladı çocuklar yapıyorlar Biden abi. Sen kızma abi sen. Kanal işi tamam Biden. Ocak ayında başlarız Biden abi. Kanal tamam yani sıkıntı yok yaparız onu da yaparız. Sen kızma abi sen niye? Yok Biden abi yok. Ben bismillah hamdolsun ben AK Partiliyim Biden abi. Tabii ben dinciyim tabii 1920'den beri öyle tabii. Ha yok ben Cumhuriyetçiyim Biden abi. Yok ben dinciyim Biden abi AK Partiliyim ben. Ha, Cumhuriyet başka başka ben dinciyim. AK Partiliyim Biden abi. Tabii sen kızma. Sen oradan arada bağır oradan şey olsun yani. Ben ara problem varmış sansınlar. He. He Biden abi kanal işi tamam. Osman tabii Biden abi. No öyle sende. Tabii. Öğlen değil mi senin orada Biden abi? Günaydın neydi? Good evening. Good evening Biden abi. Good evening dedi mi? He. Benim İngilizcem iyidir Biden abi. Ben ana dilim gibi konuşurum. Tabii. Bizim akrabaların hepsi İngiltere'de. İngiltere'ye kaçtılar 1920'de. Tabii ben İngilizce konuşurum Biden abi. Good evening, good evening. Vallahi bu. Yedirdim ben bunu AK Partiliyim diye kendimi. Ana. Vallahi yedi.